Sabah göre buz mu dik? Eyle buz.
Suya at diye mi oldu? Sen de çek.
Bahar geldi. Havalar iyiden iyiye ısınmaya başladı. Kura Nehri'nin buzları tamamen çözüldü. Burası Ardahan.
Suların yükselmesiyle beraber buz parçacıkları çok gelmeye başladı. Suyun debisi de çok yükseldi. Buz sarkıtları aynı Antarktika'daki gibi buz adaları şeklinde gidiyor. Biz de sevinerek ve heveslenerek bakıyoruz ama Allah beterinden korusun.
Kura Nehri Ardahan'ın Göle ilçesinden doğuyor. Kent merkezinden geçip Gürcistan ve Azerbaycan'dan geçiyor. Akabinde Hazar Denizi'ne dökülüyor. Nehir Aralık ayı sonlarında buzla kaplanmıştı. Son günlerde sıcak havaların hakim olduğu Ardahan'da 3 ay önce yüzeyi tamamen buz tutan Kura Nehri'nin buzları çözülmeye başladı. Kentte hava sıcaklığı 8-10 dereceye kadar yükseldi. Bununla birlikte Mart ayında buzlar iyice eridi.